Evet arkadaşlar, şimdi de sizlere ceviz soyma makinalarında kullanılan ayıklama sehpaları hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Ceviz soyma makinesi soyma işlemini gerçekleştirdikten sonra boşaltma kapağı açılarak buradan soyulmuş cevizler sehpa üzerine boşaltılır. Ceviz soyma işleminden sonra içinde kalan çürük ve soyulmamış cevizleri vakit kaybetmeden ayıklayabilirsiniz. Arkadaşlar, dikkat etmemiz gereken konulardan bir diğeri ise makineden sehpa üzerine boşaltma işlemi yapılırken kesinlikle elimizi buradaki kapaktan içeriye sokmamamız gerekmekte. Ayıklama sehpası hakkında yaptığım kısa açıklamadan sonra sizlere biraz daha sehpa çeşitleri ve özellikleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Melasty ceviz ayıklama sehpalarında paslanmaya karşı dayanıklı galvaniz saç kullanılmaktadır. Ceviz soyma işlemi bittiğinde sehpanın fazla yer kaplamaması için ayaklar katlanılabilir şekilde dizayn edilmiştir. Melasty ceviz ayıklama sehpalarının yüksekliği ayarlanabilir ayak yapısına sahiptir ve tüm ceviz soyma makinalarına uyumlu bir şekilde tasarlanmıştır. Melasty ayıklama sehpaları otuz kilogram ve yetmiş beş kilogram kapasiteli olmak üzere iki adettir. Evet arkadaşlar, umarım verdiğimiz bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Lütfen bizleri takipte kalınız.